Uluslararası eaQUALS Akreditasyonu Sertifikası Takdim Töreni'ne hepiniz hoş geldiniz.
Cumhuriyetimizin 100. yılını kutladığımız bu dönemde belirtmekten büyük mutluluk duymaktayım ki Yüksekokulumuz eaQUALS'un 12 temel başlığından 4'ü olan yönetim ve idare, kalite güvencesi, öğrencilere sunulan olanaklar ve personelin mesleki gelişim başlıklarında uluslararası standartların da önüne geçerek nihai değerlendirme raporunda ifade edildiği şekliyle mükemmeliyet noktasına ulaşmıştır.
İlk başta nedene cevap vermemiz gerekiyordu. Biz öğrencilerin öğrenme çıktılarına nasıl pozitif etki yapabiliriz? İlk başta buna bakmamız gerekiyor dedim. Ve arkadaşlarla bir strateji oluştururken orta dönemli büyüme stratejisi, bunu nasıl yapacağımıza baktık. Bu yaptığımız bir adımdı. Bunun dışında doğru insan kaynağına sahip olmamız gerekiyordu bizim bu öğrenme çıktılarına pozitif etkiyi yapabilmemiz için.
Yabancı Diller Yüksekokulu akreditasyon sürecinde kanıtladığı üzere bu misyonları gerçekleştirmektedir ve özellikle öğretim ve öğrenme ile ilgili kalite standartları bakımından örnek teşkil etmektedir. Gazi ekibini kalite, süreç ve prosedürlerini uygulamaktaki sarsılmaz bağlılığından dolayı, öğretim görevlilerini ise öğretimin her bir parçasının kaliteyle yönetilmesini sağlamaları ve bu kaliteyi sınıf ortamına taşımalarından dolayı tüm kalbimle kutluyorum. Kaliteyi temsil etmekteki becerileri ve mükemmeliyete olan bağlılık ve adanmışlıklarından ötürü Gazi Üniversitesi'nin etiketi olan Gazili olmak ayrıcalıktır sloganına tüm yüreğimle katılmaktayım.
In conclusion, accreditation with eaQUALS is not just a stamp of approval. It's a testament to an institution's unwavering commitment to excellence, integrity, and continuous improvement.
Sonuç olarak eaQUALS akreditasyonu sadece bir kalite onayı değildir. eaQUALS akreditasyonu bir kurumun mükemmeliyete, bütünlüğe ve sürekli gelişime olan bağlılığının kanıtıdır.
Sunulan eğitimlerin uluslararası boyutta tanınırlığının artırılması, yabancı dil öğretiminde kalite standardının sürdürülebilirliği ve daha iyi yabancı dil donanımına sahip mezunlar verebilmek üniversitemiz açısından eaQUALS akreditasyon sürecinin önemli kazanımları arasında yer almaktadır.
Bu bakımdan gerek YÖKAK kurumsal tam akreditasyon sürecinde, gerekse birimlerimizde yürütülen tüm program akreditasyon süreçlerinde olduğu gibi uluslararası eaQUALS akreditasyonunu sadece bir sertifikasyon süreci olarak görmüyoruz. Bu süreci üniversitemiz için yabancı dil öğretimlerimizde stratejik bir ortaklık ve uluslararası standartlarda sürekli iyileştirmelerin bir taahhüdü olarak görüyoruz.
The Certificate of Accreditation by eaQUALS.